Bir oyun düşünün. Yeteneklerinizle, milimetrik hesaplarla, yaratıkların, canavarların, slotların doğma süresini büyülerle, Ghost'la, Flash'ta vesaire vesaire bunların hepsinin hesabını, kitabını yapıyorsunuz. Aman baltam değdi mi değecek mi? Aman bu yeteneği dodge'layayım. Şundan kaçayım, aman bundan kaçayım. Full odak oynadığınız oyunda ecel terleri döküyorsunuz ve bir yerlere kendi emeğinizin karşılığını almak için gelmeye çabalıyorsunuz. Ve bir taraftan da üçüncü parti yazılımı hileyi, namı değer script'i açıp LoL'de karakterini olduğu gibi bırakıp arka tarafta alt tab'ta diğer yayınlar izleyip çekirdek yiyip film izleyip keyif çatıyorsunuz ve ortalama 150 maç atıyorsunuz ve hala oyundan banlanmıyorsunuz. Merhaba, ben Darimarka. Buradan hile, script ve diğer onaylanmamış 3. parti yazılım kullanan herkesin götünü sikeyim. Burada suç, hile gibi programları kullananları da. Ama tamam, bu adam kullanıyor. Eyvallah. Bunu tespit etmek de o oyunun sahipleri, geliştiricileri. Her oyunda hile vardır, bug vardır. Bugsız ve hilesiz oyun bu arada yoktur. Bir şekilde sistem açığını kullananlar, diğer bütün online oyunlarda olduğu gibi hepsi var. Siz insanlara güven vereceksiniz. Hileye karşı, hurdaya karşı, kötü dile karşı, herhangi negatif, olumsuz bütün eylemlere karşı bir önlem alıp oyuncuları memnun ettiğiniz takdirde sizin ömrünüz uzar. Gel görelim ki ben hesabımı Türkiye serverinden West'e attım. İyi ki de attım. Bir sene olacak neredeyse. Bu dediğim arkadaş üstüne bir de bunu yayın açarak Twitch'te tüm herkese izletmek ayrı bir orospu evlatlığıdır. Pişkinliğin son noktasıdır. İsmini vermeyeceğim ama eminim illaki denk gelmişsinizdir. Bu arkadaş Twitch'te yayın açıyor. Kendi kanalına bot basıyor. 200, 300, 400 tane. Yayında hileyi açıyor. Üstüne bir de taşşak geçiyor. Lisanssızını aldım. Lisanslı olanı aldım. İşte şunu aldım, bunu aldım. Onu deneyeceğim. Kolay, ez tarzı yazılar yazıyor. Yayında hiç çekinmeden hileyi açıyor, salıyor. Arka tarafta da sesi muteledim bu arada videonun. Farklı yayıncılar izliyor, film izliyor ve bunu chatte belirtmekten korkmuyor. Şu ban sistemini Riot'un acilen bir çeki düzen vermesi gerekiyor kendi iyiliği için. İzlemek isteyenlere kayıt aldığım videonun tamamını veya tamamına yakını sergileyeceğim. Biz öyle yırtınalım, duralım. Ay şuradan bir şey gelecek. Anam baltanın dışı değecek. Anam şunu doşlayamadım. Aman şuradan şu gelecek. Bunun hesabını kitabını yapalım. Adam hangi orman yaratıklarının ne zaman katledildiğini falan süresini göstertiyor. Bunları bilen bir insan, atıyorum. Ben sol taraftayım. Script'i açtım. Saldım, kendi kendine oynuyor. Rakip ormancının nerede olabileceğini görmesem bile tahmin edebiliyorum. Hatta görmüş gibi oluyorsunuz ya. Düşünsenize, botta oynuyorsunuz bu adam gibi. İşte rakip takımın şeyi, ormancısı Gromp'u kesti mesajı veriyor. Yani Gromp is dead tarzında bir şey yazıyor işte, tam unuttum ne olduğunu. E sen hal böyleyken ormancının sana yakın olduğunu biliyorsun ve geri çekiliyorsun.
O kadar dodge'laması imkansız şeyi böyle gelen skill'lerden kaçmak, işte şunu yap bunu yap imkansız olduğu şeyde adam zınk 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 kaçıyor gidiyor. E biz boş oynuyoruz bu oyunu. Tamam Riot banlarsın edersin de bu adamın 150'ye yakın maçı var. Elmas bir bu adam. Ustalığa kadar da çıkıyor. Tamam. Kabul, hiçbir oyun %100 olacak şekilde hilelerin önüne geçemez. Ama mümkün mertebede %100'e yakın olalım be abi. Yemin ediyorum oyundan soğuyorum ya. E ben bir yerlerimi yırtarak lig atlamaya çalışıyorum. Yükselmeye çalışıyorum. E adam salmış kendi kendine oynuyor ya. Alt tapta adam başkalarının yayınını izliyor böyle. Ara sıra bakıyor oraya böyle. Ekrana yansıyan hileye kapatıyor. Yayıncı ya arkadaş. Üstüne bir de pişkin pişkin ez yazıyor. Kolay yazıyor. Kudurun çıldırın yazıyor. Bu nasıl bir kansızlıktır ya? Bu nasıl bir vurdum duymazlıktır ya? Sözde bizim Vanguard gelecekti bir ara. Yani Şubat'ın sonları Mart'ın başı deniyordu. Nisan'a girdik aha. Ne zaman gelecek bu Vanguard? Yani benim kendi şahsi düşüncem Vanguard gelse bile dandik basit hile yazılımlarını tespit edecek. Gene bu klasik manada hep duyuyoruz ya sağdan soldan. Para verenlere ücretli, lisanslı olanları bence gene tespit edemeyecek gibime geliyor. Valorant'ta gördük çünkü. Hala öküz gibi adamlar hile kullanıyor. Umarım er ya da geç banlanır. Ve üstüne üstüne şu da var şimdi. Biz mesela o adam yüzünden oyunu kaybettik. Atıyorum ben top main'im. Topta ezdim rakibimi. Üstün geldim. Bayağı bir kastım. E bu adam AD carry oynuyor. Kalista, Zeri, işte böyle gıcık Vayne tarzı taşıyıcılığı fazla olan karakterlerden oynuyor. E takım savaşlarında ben buna bir bok yapamayacağım ki. Flash E atsam, flash attığım anda o adam da flash atacak veya Kalista oynuyorsa sağa kaçacak. Benim balta elimden çıkmadan dodge'layacak veya diğer skill'leri düşünün. Ben hak ettim o maçı sırf o bir tane bir kişi yüzünden, bir tane piç yüzünden alamayacağım. E gitti 25 LP, 30 LP, 20 LP kaçsa kaç. Peki bu hilecilerin tespit edildiği zaman atıyorum bu adam 150 maç atmış. 151. maçta sen tespit ettin ya. O adamın o zamana kadarki kazandığı diğer karşı takımdaki adamların oyununu siktiği maçlarda kaybettiği LP'leri ne yapacağız? Benim oyunum gitti mesela. Benim oyunuma geldi adam. Aldım eksi 27 LP'mi yerime oturdum. Bu mu yani? Üstüne bir bardak soğuk su mu içeceğim? Bu mu yani? Bunlar da bilmiyorum var mıdır öyle bir sistem. Geliştirilebilir olması lazım. Hilecilerin tespit edildiği geçmişe dönük oyunlardaki insanların LP'leri geri verilsin ya da yarısı verilsin ya da bir şey olsun ya. Hani çünkü hilecileri anında oyunda tespit ettiğin zaman oyun bozuluyor. Tamam, o anlık için oyun bozuluyor. Ama ya tespit edemezse ya bu gibi 150-200 oyun attıktan sonra 50 oyun 100 oyun attıktan sonra tespit edilse o geçen maçların hakkını kim verecek abi?
Bomboş işler ya. Yemin ediyorum o kadar boş saçma işler ki. Yani oynayanın oynayanın demişim. Script kullananın, hile kullananın zaten kendisine saygısı yok da. Yani bunların önüne bir şekilde geçiyor olmamız lazım Sayın Riot. Biliyorum hızla çalışıyorsun hileye karşı. Senin de istemediğin bir şey. Hileye geçtim. Yani Türkiye serverindeki en azından şu ez yazanları, işte kolay yazanları, minyonlar yürümeden ustalığa laf eden salakları, gerizekalıları falan, onlara da biraz bir ceza işlemleri ağırlaştıralım ki bu senin yararın olur. Gerçekten kalite bir oyunun gerçekten kaderini belirliyor ya. Biz de işte dodge'lamaya çalışalım, skill'leri kurtarmaya çalışalım. İşte ormanda şunu dönelim, şunu yapalım, şunu yaptıktan sonra vadiye gider oradan topa gank atarım, bota gank atarım deyince adam zaten görüyor ki senin yerini. Adam görüyor ve takımına da SS atıyor. Düşünsenize, bir tane script tüm takıma görüş veriyor. Ben toptayım, görüşüm yok veya Hecarim gelecek sallıyorum. Ghost basıp E'ye basıp. O adam bottan görecek, bana SS atacak. Bak Hecarim kurtların orada ha. Veya işte mavinin orada ha, sana gelecek. Ayağını tetik al dediği zaman ben geri çıkıyorum. O adamın oyunu da bitiyor. Hecarim geliyor. Ghost'u basıyor, E'yi basıyor, kill alamıyor. Bunlar o kadar birbirine bağlı ki. Ya bir şekilde önüne geçmemiz lazım bunun. Ben oyuna başladığımda Yasuo yeni çıkmıştı. Kaç sene oluyor bilmiyorum artık. 10, 2013, 23, 10, 12 sene mi falan? 12 sene falan oluyor. Yani şu son seneye kadar gerçekten çok severek, isteyerek oynadım. Ama şu son sene ve böyle alışkanlıktan dolayı oynamaya alıştığımdan ötürü oynadım sadece. Yani isteyerek pek oynayamadım. Yani bunun önüne bir şekilde gerçekten geçilmesi lazım. Bu hile adamın attığı sağ klikin yerini, açısını, yeteneklerin böyle çizgi çizgi çıkıyor. Bilmiyorum ne oluyor. Alanını mı gösteriyor artık, başka bir şey mi yapıyor bilmiyorum. Büyülerinin süresini, yani flash'ının, ghost'un, TP'sinin, şifasının ne zaman geleceğini, kimin nerede base attığını gösteren bir program. Yani her şeyi biliyorsunuz. Haşa ilah gibi her şeyi görüyorsunuz oyunda. Yani gerçekten izledikçe gram Sihirdar Vadisi atasım gelmedi. Aa, bir de bunu aramda yapanlar var. Aramda özel maçta <laughs> script açanlar var. Ne kadar acizler ya, değil mi? Neyse ben lafı fazla uzatmayacağım. Açın çekirdeğinizi, adam nasıl hile yapıyor, nasıl script açmış, oturmuş oyun izliyor. Hep birlikte izleyin.